Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber Ethereum Merge başta olmak üzere genel piyasamızla ilgili haberleri ve analizleri paylaşacağım. Teknik grafiklerimizde olacak arkadaşlar. Günün öne çıkan grafikleri. Mutlaka bilmeniz gereken şeyler bulunuyor. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bununla birlikte bir önceki videomuz olan yine bugün içinde paylaştığım Luna videosunu kesinlikle izleyin. Luna ve Lunc ile ilgili çok kritik bilgiler ve haberler ve grafikler paylaştım. Onu da bir önceki videomu ana sayfama girerek izleyebilirsiniz. Video içeriğine geçmeden önce hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Henüz beni takip etmiyorsanız takip butonuna basarak ve bildirimleri açarak günlük videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar Twitter'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımızın Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmından linklere tıklayarak takip edebileceğini hatırlatmak isterim. Haydi şimdi hızlı bir şekilde geçelim videomuzun içeriğine. Evet, Ethereum Merge yükseltmesine çok sayılı bir zaman kaldı. Birleşmesine diyelim arkadaşlar. Ayın 15'i sabah saatlerinde 7'ye doğru tamamlanacağı söyleniyor arkadaşlar Ethereum Merge birleşmesinin. Şimdi burada kritik durumlar var tabii ki. Dikkat edilmesi gereken konular var. Enteresan haberler var. Özellikle Ethereum ağı ile ilgili bilmeniz ve hayati olan konular var şu an için arkadaşlar. Bu bakımdan videomuzu takip ediniz, not alarak izleyiniz derim. Merge yaklaşırken Ethereum fiyatındaki düşüşleri görüyoruz. Şimdi aslında bu merge tabii ki etkiliyor ama Fed tarafındaki, daha doğrusu ABD enflasyonunun Ethereum'u çok daha fazla etkilediğini söylememiz mümkündür arkadaşlar ve şu an direnç altında bir fiyatla hareket ediyor. Biraz sonra tekniğine bakacağız. Tabii burada belli başlı Ethereum tarafında belli başlı soru işaretleri var merge birleştirmesi ile ilgili olduğu için. Yani birleştirme pozitif bir şekilde olacak mı veya birleştirme olurken sıkıntılı bir durum söz konusu olabilir mi? Buradaki soru işaretlerini alıp fiyatta düşüş yaratabilme ihtimali var piyasanın ve şu an bunu görüyoruz arkadaşlar. Hatta duyumu al, haberi sat şeklinde bir niteleme de yapabiliriz. Kendisine Ethereum'daki şu an fiyat düşüşü ile ilgili arkadaşlar. Yani artık işin sonuna geldiğimiz için Ethereum şu ana kadar fiyatlandı. Şu saatten sonra da artık bu fiyatı satmamız gerekir düşüncesinde olan insanların da bulunduğunu söylememiz gerekiyor. Şimdi Ethereum Merge ile ilgili enteresan tabii ki bilgilendirmeler var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ConsenSys CEO'sundan geldi. Bildiğiniz gibi Ethereum'un da ortaklarından bir tanesi. Burada merge güncellemesini iPhone güncellemesi gibi görmeleri gerektiği yatırımcıların söylüyor. Bloomberg TV'ye yapmış olduğu açıklamasında Joseph Lubin böyle bir konuşma yapmış kendisi arkadaşlar. Hatta diyor ki bir iPhone veya dizüstü bilgisayarın işletim sisteminin bir gecede otomatik olarak güncellenmesi gibi düşünebilirsiniz diyor. Sorunsuz bir şekilde olacağını dile getirmiş. Tabii ki umarım bu şekilde olur. Umarım bir sıkıntı yaşanmaz ve madencilik sektörü de artık beklenilen gibi, beklenildiği gibi Ethereum Classic'le beraber diğer taraflara sorunsuz bir şekilde kayabilir. Genel durum bu şekilde. Tabii ki ağ ile ilgili çok fazla açıklama yapmış durumda değil arkadaşlar ama güncellemenin hızlı bir şekilde olacağını ve çok fazla merak etmemeniz gerektiği ile ilgili açıklamalar yapmış. Bir duyuru ve haber de Binance tarafından geliyor arkadaşlar. Ağ işlemlerinin gece 3 itibariyle yaklaşık 3.30 itibariyle askıya alınacağı söylüyor Ethereum. Bakınız bu kritik ve hayati. Çünkü para gönderecek olabilirsiniz Ethereum ağı üzerinden. Bu Ethereum ağı üzerinden yapacağınız işlemler 3.30'dan sonra Binance'te askıya alınır. Para yatırma ve çekme işlemleri. Bunu kesin bilin arkadaşlar. Çünkü Binance'te ciddi yatırım yapan ve ciddi işlem yapan arkadaşlarımız bulunuyor. Türkiye olarak böyleyiz. Bunu bilmemiz gerekiyor ki sıkıntıya düşmeyelim. Gece 3'ten sonra bakınız 4.30 ila 7 aralığında bu merge güncellemesinin gerçekleşeceği söyleniyor Ethereum tarafında arkadaşlar. Binance'de de bu açıklamalar yapılmış. Bunun haricinde tabii ki içeride kredi yükümlülükleri olanlar varsa herhangi bir fork gerçekleşmesi durumunda burada tasfiyeler vesaire olabilir şeklinde açıklamalar var arkadaşlar. Artık sizin yapmış olduğunuz teknik içeride işlemler neyse bunları Ethereum ağında yapmış iseniz bunları bir kontrol etmeniz ve Binance'in bu duyurularını okuyup ona göre analiz etmeniz gerekiyor. Evet. Şimdi bir de tabii ki bilmemiz gereken Ethereum Merge'den sonra doğrulayıcıların sistemden ne kadar para kazanacağı işlemi var. Tabii. Bunu da açıklayalım arkadaşlar. Bakıldığı üzere ortalama baktığımız zaman %6.1 ile hatta %8.5'a kadar çıkabileceği söyleniyor. %4.2 ortalama bu şekilde bir para kazanılacağı, yıllık bazlı APR oranının olacağı söyleniyor. Burada ballı kaymaklı bir kesimin daha olacağı söylüyor. Bu biraz daha şans işi deniliyor arkadaşlar. %30 bu fiyata, bu orana yaklaşan bir yıllık getiri alabilecek bir kesimin de olacağı söyleniyor. Ethereum doğrulayıcıların, yani stake eden kişilerin arkadaşlar bu durumlarında olduğunu bilmemiz gerekir. Evet, Ethereum'la ilgili konuşmalarımız bunlar. Şimdi önemli haberlerimiz var. Bir tanesi Rusya tarafından geliyor arkadaşlar. Bildiğimiz üzere Rusya'da Bitcoin veya kripto paralarla uluslararası ticaret, uluslararası ödemeler döneminin başlayabileceğiyle ilgili açıklamalar önemli isimler tarafından gelmişti. Bir açıklama daha geldi. Rusya Maliye Bakanı'ndan, yani Sulinov'dan, Rusya uluslararası ticarette kripto para ile ödemelere 2023 yılında başlayacak şeklinde açıklamalar yaptı. Bu da özellikle kripto tarafında bir heyecan yaratır ve kripto tarafında bir hacim oluşturma ihtimalinin yüksek olmasından dolayı kriptolara pozitif olarak yansıyabilir. Tabii ki şu an arkadaşlar şu durumda birazcık daha rolantide gitmemiz gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. Şimdi gelelim önemli bir konuya. Bakın neden rolantide gitmemiz gerekiyor.
S&P 500'de Bitcoin'in ve kripto paraların bir korelasyonu var arkadaşlar. Uzun zamandır bu korelasyonu görüyoruz. Korelasyonun ne olduğunu bilmeyenler için fiyat hareketlerinin benzer şekilde seyretmesi. Yani S&P 500'ün, ABD'nin borsasının S&P 500'ün yukarıya gittiği grafikte Bitcoin'de gidiyor. Aşağı gittiği grafikte Bitcoin'de gidiyor. Şimdi bu konuyla ilgili Santiment'in yapmış olduğu bir analiz var arkadaşlar. Bu analizi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakıldığı üzere bakın burada hemen şöyle öncelikle hangi çizginin neyi ifade ettiğini söyleyelim. Buradaki yeşil çizgiler Bitcoin'i, mavi çizgiler S&P 500'ü, sarı çizgilerde yani sarı grafiklerde altını simgeliyor, gösteriyor arkadaşlar. Şimdi son fiyat hareketlerine geldiğimiz zaman özellikle bakınız burada altın ve S&P 500 grafiğinin bakınız dip seviyeleri nerelerde görüyor musunuz? Yani şu seviyelerde noktayla gösteriyorum şu an size. Bakın şu seviyelerde S&P 500'ün bulunduğunu görüyoruz. Bitcoin nerede? Burada okla gösterilmiş. Yani eğer bu korelasyon devam edecekse Bitcoin ve S&P 500 korelasyonunun devam ettiğini de gördüğümüzü düşündüğümüze göre Bitcoin'de S&P 500 bazlı korelasyon ve düşüş devam etme ihtimaline sahip. Ve altın ve S&P 500'e hemen hemen eşitleneceğini de düşünür isek arkadaşlar ortalama 18 ila 17 bin dolar seviyelerinin en az kısa vadeli gelebilme ihtimalinin olduğunu Bitcoin tarafında söyleyebiliriz. Hatta daha düşük söylemler de var, 16 binler falan konuşuluyor arkadaşlar. S&P 500 ile korelasyonu neticesinde işte bu %20'lik düşüşün gelebileceği söylemleri bulunuyor arkadaşlar. Çok önemli bir teknik bilgidir, teknik veridir. Kesinlikle takip edilmesi ve not alınması gereken bir durumdur arkadaşlar. Şimdi isterseniz geçelim teknik grafiklere. Evet, Bitcoin'in grafiğiyle bakıyoruz. Dün ciddi bir düşüş geldi. Neyden dolayı? ABD enflasyonunda beklenilenin üzerinde bir enflasyon gelmesinden kaynaklı. Günlükte tekrardan böyle bir dalga içerisinde devam ediyoruz diyebiliriz. 4 saatlikte biraz daha grafiği aldığım zaman yatayda aslında şu bölgelerde bir alıcı bulduğunu, yani yaklaşık 20 bin dolar seviyelerinde bir alıcı bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada pozitif unsurlardan bir tanesini ben RSI olarak görüyorum. RSI biraz daha kafasını kaldırmış, yani kısa vadeli biraz daha olsa böyle yukarıya doğru düzeltme verebilirim ben diyor RSI tarafı. Bununla birlikte Bollinger'ın alt bantlarını artık test etmesinden kaynaklı, yani buraları test etti, buralarda oturdu. Dan sonra yani majörde bir destek 20 bin dolar seviyeleri majördür. Yukarıya doğru biraz daha böyle düzeltmeyle beraber tekrardan trendine devam edebilir düşüncesine sahibim ben arkadaşlar. Bu şekilde düşünüyorum Bitcoin'in genel gidişatı ile ilgili. 2 saatlikte analizimizin çok ciddi ve güzel bir şekilde tuttuğunu görmek beni çok sevindirdi. Yani aslında şunu sizlere net söyleyeyim arkadaşlar. Bakınız ben yakın arkadaşlarıma da bunları söylüyorum.
Bu işlemleri yaptığımız arkadaşlarıma diye düzeltelim. Özellikle negatif, bakınız negatif uyumsuzluk Bitcoin'de, RSI'de negatif uyumsuzluk gördüğünüz zaman spot işlemlerde veya long işlemlerden kaçın. Kaçın. Çünkü çoğu zaman çalışan bir teknik. Baktığınız zaman RSI tepeleri aşağı gidiyor, fiyat tepeleri yukarıya gidiyor. Belli bir süre sonra ABD enflasyon verileriyle beraber aşağı doğru iniş sert bir şekilde gerçekleşiyor. Aslında enflasyonu beklemeden de bunu alabiliyormuşsunuz. Bunu net bir şekilde söyledik. Evet, Ethereum tarafında tabii ki biraz daha farklılıklar görebiliyoruz arkadaşlar. Böyle biraz tobovari bir yapının olması biraz daha sevindirici kendisinde. Yani yukarıya doğru bir hareketlenmeyle beraber belki gidişine devam edebilir düşüncesi bende hakim. Yani bir daha 1700'ü deneyebiliriz düşüncesi var. Böyle günlüğe çektiğimiz zaman eğer böyle arkadaşlar merge ile beraber şimdi güncelleme gerçekleşecek ya, merge ile beraber şuradaki koca devasa düşen trendi yukarıya doğru kırabilirse Ethereum'la beraber böyle enteresan bir yükseliş içerisine belli bir süre girebiliriz. Tabii ki şu an bakıldığında şöyle bir yükselen trendimizin halihazırda olduğunu zaten görüyoruz. Yani Ethereum'da, Bitcoin'de de buna benzer bir trend var. Kısa vadeli iyi bir trenddeyiz ama genel trendimiz düşüş trendi. Yani hala ayı boğasındayız. Ayı sezonundayız. Düzeltiyorum. Enteresan bir tabir oldu. Ayı sezonunda olduğumuz için acele etmemek, durumları iyi bir şekilde değerlendirip ona göre hareket etmemiz lazım. Ethereum'da da durumlar bu şekilde kıymetli arkadaşlar. Evet, çok fazla lafı uzatmayalım. İki videomuz oldu. Diğer videomuzu Luna ile ilgili izlemediyseniz kanalıma girerek izleyebilirsiniz. Önemli bilgiler de onunla verdik arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.